Evet arkadaşlar, günün en önemli iki videosunu yapıyorum. Bayağı da bir bilgiyle donanımlıyız şu an. Şimdi telefona bir sürü şey yükledim ve hepsi Almancayla ilgili, Hollandacayla. Şimdi büyük formülü burada açıklayayım. Yani videolar beş dakikaya kısıtlı olduğu için, ya beş dakikaya sınırlı olduğu için iki video halinde yayınlıyorum. Yani bu videolarda başlık olarak işte Norveççe ile Felemenkçe'nin yeri değişecek. Biraz da işte sayıları kullanıyoruz. Hani aynı başlık olmasın diye. Şimdi e, bu yeni yöntemleri açıklayayım yavaş yavaş. Pons sözlüğünden hep bahsetmiştim. Almanca videolarını takip edenler bilir. Mavi yeşil bir sözlük. Pons yazıyorsunuz Google Play'e, yüklüyorsunuz. Mesela diyelim ki Pons'a Almanca girdim, tamam mı? Seçtim. Almancayı Hollandaca'ya çevirdim. Alt alta yazıp karşılaştırıyorum, tamam mı? Sonra telefondaki diğer programım Glosbe, tamam mı? Glossary sözlük demek ya, gloss sonunda da arı gibi işte Glosbe, Polonyalıların geliştirdiği bir program, tamam mı? Glosbe altı harf arkadaşlar. G L O S B. Onu da yüklüyorum. O, o bayağı güzel karşılaştırıyor alt alta yazı, yani şeyi, formatı çok güzel. Ben ona bayıldım. Ona da mesela yazıyorum aynı Almanca yazıyı ve altına İngilizce çeviriyorum, tamam mı? En sonunda Google Translate'i Norveççe çeviriyorum. Bunların üçü de Almanca aşırı benzer diller, tamam mı? Diyelim ki yani ben değil de başka birisi uyguluyor bu programı. O zaman ne yapacak? Yani Norveççe bilmiyorsa Norveççe yerine Türkçeyi kullanacak. Ya da Hollandacayı bilmiyordur, Flemenkçeyi yerine Fransızca kullanacak. Ama Avrupa'da yaşayan insanların muhtemelen birkaç dil bilmesi ihtimal yani, o yüzden. Şimdi bunları karşılaştıra karşılaştıra Comparative Linguistics, tamam mı? Devreye girecek ve mükemmel. Yani birisi yorum yazmış ya işte, practice makes you master, Almanca yazmış işte, onu ben de daha önce o cümleyi ben Almanca yazmıştım, neyse. Pratik yapa yapa öğreneceğiz arkadaşlar. Ben zaten tümden Die Welt okumaya başladım çünkü İngiliz gazeteleri biraz da taraflı. Die Welt harika bir kaynak ama bu Kaliforniya'daki yangını pek anlatmıyorlar. O yüzden yine B B C'ye falan baktım. Biraz üzücü bir şey. Ondan bahsetmek istemezdim ama maalesef acı gerçekler işte. Dünya hem küçük hem büyük. Evet, yani Küçük Prens bir sürü kopyalarını yanımda taşıdım. Şimdi bir sırt çantası dolu kitap var yanımda. Aslında idealinde bunu yazmak istiyordum sizin için. Hollandaca, Almanca. Daha önce yaptım ama genel olarak Ee, ama buna zaman kalmadı. Bugün daha çok Esperanto, Latince gibi şeylerle uğraştım arkadaşlar. Ama Almanca yeterince video yaptığımıza inanıyorum. Bu şu an vereceğim bilgiler de önemli. Lütfen gidin şey yapın. Ha, şöyle mi dursak biraz da ya? Şu ışıkları alalım. Şöyle, o bu böyle bayağı güzelmiş arkadaşlar. Ben buraları yeni keşfediyorum ya. Neyse. Bu böyle bayağı güzel arkadaşlar. Harika, resim bile çekeriz buradan ya. Arkadaşlar şu an itibariyle ya günde beş videodan belki yüz elli, yani evet üç kere ya doksan kere üç desek üç yüze yakın video yaptım Almanca, Hollandaca. üç yüz Alman, Almanca diyelim. Yine yüz elliye yakın Hollandaca. Şimdi bunları sayfadan arayıp bulun. Sadece sayfada yüklenen son videoya göre davranmayın. Çünkü bu sayfada çok marjinal videolar olabiliyor. Mesela birazdan California Burning diye bir video yapacağım. Çünkü çok kötü yanıyor Kaliforniya. Bir deprem boyutunda bir felaketten bahsediyorlar. Hani dünya gündemini de işlemek zorundayız. Futbol, yani ben futbol maçlarıyla ilgili bile video yapıyorum bazen. O yüzden siz Almanca başlığı altında arama yapın. İşte, e, genel olarak son üç aydaki videolar Almanca ile alakalı ama Antalya'dayken yaptığımız videolar da var. Yani keyfinize kalmış arkadaşlar. Norveç ve Hollandaca için de aynı kurallar geçerli. Onlar daha kolay Almanca'ya göre. Yine onu tekrar edeyim. Norveççe çok çok kolay. İngilizce bilenler için en kolay modern dil arkadaşlar. Bölgesel olmayan en kolay dil yani. Ee, Hollandaca çok çok kolay. Norveççe çok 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 kolay. Hollandaca çok çok kolay. Almanca da çok kolay dil sınıfına giriyor. Sadece bir kere çok Almanca'da. Yani bunların cümle yapısı, grameri, fiilleri her şey aynı aslında. Fiil çekimleri daha önce söyledik. O yüzden başaracağınızdan eminim. Şüpheye kapılmayın. Bu video çok güzel oldu. Daha güzel videolar da çekmek mümkün. Biraz dinleneyim. Bir de bu videonun yani devamı var. Onu da bugün yükleriz. Bunlar, bunları birbirine yakın yüklerim muhtemelen ama şimdi videodaki ya sayfadaki diğer videoların seyri de önemli ya da yeni bir başlık türü uydurmam lazım arkadaşlar. Aynı başlık olmaması lazım. İyi geceler. Have a nice day. Bye.